Merhaba arkadaşlar. Problemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü problemlerimiz karışım problemleri. Su ve tuzu baz alarak başlayalım. Karışımda x gram tuzla y gram suyu karıştırıyoruz. Oluşan nedir? X ile y'nin toplamı x artı y gram bir karışımımız oluştu. Karışımdaki tuz oranını sorarsa bize toplama, yani tuzun toplama oranıdır. Yüzdesini sorduğu zamansa sadece bunu yüzde çarpacağız. Karışımı oluşturacak madde miktarları eşit ise, yani x litre tuzla bir çözeltiyle başka bir x litre bir çözeltinin oranları farklı olan çözeltileri karıştırdık. Karışımdaki tuz yüzdesini sorduğu zaman nedir? A artı B bölü 2 olacaktır. Karışımı oluşturacak madde miktarları farklı olduğunda ise farklı bir formülü uygulayacağız arkadaşlar. Ne kadar ağırlığı olduğunun çarpım yüzdesiyle çarpacağız. Artı diğer çözeltimizin tuz oranını ağırlığıyla çarpıp oluşan miktar, yani x artı y gram yeni oluşacak çözeltimizin veya karışımımızın nesi? Tuz yüzdesi. Şimdi bunu istersek yüzleri yok ederek sayı problemine de çevirebiliriz. Yani x çarpı a artı y çarpı b eşittir x artı y çarpı c şeklinde de yapabiliriz. Sorulara geçelim, daha iyi anlayacağız şimdi. Sorulara geçtiğimiz zaman örneğin Tuğra 70 gram şeker, 40 gram tuz ve 50 gram suyu karıştırarak bir karışım oluşturuyor. Şimdi toplam karışım ne kadar arkadaşlar? 70 artı 40 artı 50 gram. Bir karışım oluşturuyor. Buna göre karışımın tuz oranı nedir? Yani ne kadar kullanmıştık? 40 gram tuz kullanmıştık. Ne demiştik arkadaşlar? Oran istenilenin toplama bölünmesiydi. 40 bölü 110 160 yaptı. Sadeleştirecek olursak 1 bölü 4'ü tuz oranıdır. Bunu yüzdeye çevirecek olursak 1 bölü 4 çarpı 100 dersek ne olacaktır? %25 ne kullanmış? Tuz oranı varmış. Bir diğer örneğimize geçelim. Tuz oranı %16 olan 100 kilogramlık tuz un karışımına 20 kilogram daha tuz ilave ediliyor. Elde edilen karışımın tuz oranı nedir? Bunu iki yolla yapabiliriz aslında ama genellikle en son anlattığımızda yoldan yaparsak, yani şu yoldan yaparsak bizim işlemlerimiz bütün hepsinde çıkacaktır. <clears throat> Nasıl yani? Bunu nasıl yapabiliriz? 100 kilogram tuzumuz var. Oranı ne kadar? Karışımımız var. Oran ne kadar tuz oranı? %16. Ne ekliyoruz arkadaşlar? 20 kilogram daha tuz ekliyoruz. 20 kilogram tuz ekledik. Tuzun kaçta kaçı tuz? %100'ü.
Ne oluştu? Yeni karışım ne kadar oluştu? 100 kilogram vardı. 20 kilogram daha ekledik. Ne oluştu? 120 kilogram. Neyi soruyor bize? Tuz oranını. Yani x bölü 100'ü sordu. Ne yapabiliriz? Sadeleşenleri sadeleştirebiliriz. Yüzler gitti. Burada ne var? 20 ile sadeleşip 5'e 6. Yani kalanları yazalım. 16 artı 20 eşittir 6x bölü 5 ise 20 artı 16 36. 36 çarpı 5 eşittir 6x ise her iki tarafı 6'ya böldüm. Bilinmeyenin yanındaki katsayı ne olacaktır arkadaşlar? 30. Yani tuz yüzdesi ne oldu? %30 oldu. Bir diğer örneğimiz. Alkol oranı %30 olan 60 litre alkol su karışımına x litre alkol ilave edildiğinde yeni karışımın alkol oranı %40 oluyor. 60 litre alkol var. Alkol su karışımı var. Alkol oranı ne kadar? %30. Buna ne yaptık arkadaşlar? X litre alkol ilave ettik. Bize alkol oranını sorduğunda ve alkolden yola çıktığımız için nedir? Alkolün %100'ü alkol. Ne eşittir? Ne oldu? Yeni karışım. 60 litre vardı. X litre daha ekledik. Yeni karışımın alkol oranı ne oldu? %40. Ne demiştim? Yüzleri yok edip hepsini sayı problemine çevirebiliriz. Şu şekilde yok ettim. Ne kaldı? 60 çarpı 30 artı 100x eşittir 60 artı x çarpı 40. Büyük sayılarla uğraşmayalım arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Örneğin buradan bir çarpım durumu olduğu için sadeleştirme şansımız var. Fakat toplama çıkartmalarda ne yapamıyorduk? Sadeleştirme yapamıyorduk. Bunu 10 parantezine almış gibi düşünüp sıfırlarını yok edebiliriz. Ya da şöyle yaparız. Bundan bir sıfır gittiği zaman buradan her toplama veya çıkartmadan bir tane sıfır götürmek zorundayız. Ne kaldı? 60 çarpı 3'ten 180 artı 10x eşittir. 4'ü içeriye dağıtıyorum. 240 artı 4x. Taraf tarafa çekelim. 10x eksi 4x eşittir 240 eksi 180. Yani 6x eşittir 60. X ne olacaktır? 10. Yani x 10 bulduk. Ağırlıkça %50'si şeker olan 80 litrelik şeker su karışımına 20 litre su ilave ediliyor. Buna göre karışımın şeker oranı nedir? Şeker oranından yola çıktık. 80 litrelik şeker su karışımımız vardı. %50'si şekerdi. Buna ne ilave ettik? 20 litre su ilave ettik. Suyun kaçta kaçı şeker arkadaşlar? Sıfırı. %0. Şeker, saf suyun içerisinde şekerin ne işi var? Ne oluştu arkadaşlar? 80 litre vardı. 20 daha ekledik. 100 litrelik bir karışım elde ettik. Bunun karışımdaki şeker oranını soruyoruz. Zaten şurası 0 değil mi? Evet 0. Yani 20 çarpı 0 bölü 100 0. Yutan elemandı.
Yüzler birbirini götürdü. Şunlar da 50 ile bir 0 birbirini götürdü. 80'le de 10 kalmıştı. 8 kere 5 40 eşittir. Burada da zaten x kaldı. X eşittir kaçmış arkadaşlar? 40. Yani %40. Tuz oranı %30 olan 100 litrelik tuz su karışımından 100 litrelik %30 oranlı bir karışım var. 25 litre su buharlaştırılıyor. Eksi 25 çarpı 0 bölü 100 eşittir. Yeni oran yeni ne kadar kaldı? 75 litre karışımdan kaldı. Evet. Bize neyi soruyor? Su oranını soruyor. Biz neye çıktık arkadaşlar? Tuz oranından yola çıktık. Ne yapabiliriz? Biz bunu bir bulalım. X bölü 100. Ne yaptık? Şurası yine aynı şekilde 0 oldu. Sadeleşenleri yüzleri bu şekilde götürelim. Yani 100 çarpı 30 eşittir 75 çarpı x. Tamam mıyız? Her iki tarafı 75'e bölersem 100'ün içerisinde 25 4 defa, 75'te 3 defa, 30'da da 10 3 sadeleşiyor 10 defa, x 40. Biz neyi bulduk arkadaşlar? Tuz oranını bulduk. Bize neyi soruyordu? Su oranını. Yani %40 tuz ise %60'ı da su olacaktır. Bir başka örneğimiz. Şeker oranı %20 olan 30 kilogram şekerli su ile şeker oranı %30 olan 70 kilogram şekerli su karıştırıldığında şeker oranı yüzde kaç olur? Yani iki farklı karışımı tekrar bir noktada karıştırıyoruz. 30 kilogramlık şekerli su yani %20'si. Evet. Diğeri de neymiş? 70 kilogram 70 çarpı 30 bölü 100 eşittir. Ne kadar oldu karışım? 100 kilogram oldu. Bizdeki şeker oranını soruyor. Ne yapabiliriz? 20 0, sadeleştiriyoruz arkadaşlar. 3 çarpı 2'den 6 artı birer 0 gitti. Çapraz bir 0 daha gitti. 7 kere 3 21. Yüzler birbirini götürdü. X ne oldu arkadaşlar? 27 oldu. Bir başka sorumuz. Tablo şeklinde vermiş. Yağ oranlarını, iki tane farklı karışımın yağ oranlarını vermiş. Sütün yağ oranı nedir diyor. Birincisine bakalım arkadaşlar. Yağ oranı 40, %40, litresi 40 litre. Yani 40 çarpı 40 bölü 100. Artı bunun yağ oranı %20. Ağırlığı 60 kilo, 60 litre. Ne olur? Tamam mıyız? Denklemimizi kurduk. 60 ile 40'ı topladım. Toplam 100 litre. Yeni yağ oranını soruyor bize. Tamam. Sıfırları götürelim. Çaprazlama gitti. 6 6 gitti. 20 ile 100'ünki, 60 ile 10'unki gitti. 4 kere 4 16. 6 kere 2 12. Yüzler de sadeleşirse x ne olacaktır? 28. Yani %28 oldu.
Alkol oranı %36 olan 10 litre alkol su karışımı ile alkol oranı %X olan 20 litre alkol su karışımı karıştırıldığında alkol oranı %28 olduğuna göre X kaçtır? 10 litre %36'sı alkol artı X litre %20'si alkol. Ne yaptık? Karıştırdık. 10 artı X çarpı ne oldu? %28. Tamam, denklemimizi kurduk. Yüzleri bir yok edelim. Evet. Başka? 360 artı 20x eşittir. 28 dağıtalım. 280 artı 28x. Taraf tarafa çekecek olursak 28x eksi 20x 360 eksi 280. Ne oldu arkadaşlar? 8x eşittir 80. X buradan ne çıktı? 10 olarak çıktı. Bir başka örneğimiz. Kilosu 500 lira olan 300 gram fıstık ile kilosu 3 lira olan 200 gram fındık karıştırılıyor. Elde edilen karışımın kilosu kaç liradır? Kilosu 5 liradan 300 gram fıstık. Kilosu 3 liradan 200 gram fındığı karıştırdık. Toplam gramaj ne oldu? 500 gram. Ne oldu? Fiyatını soruyor bize. Tamam. Ne yapacağız? Devam edelim. 5 kere 6'dan 1500. 5 kere artı 600 eşittir 500x ise 2100 eşittir 500x. Her iki tarafı 500'e bölecek olursam x eşittir ne çıkacaktır buradan? Sıfırları yok ettik. 21'i 5'e böldük. 4.2. Yani ne kadarmış? 4.2 lira olacakmış. Gelelim grafikli sorumuza. Yanda verilen grafiklerde A ve B kaplarındaki karışımların grafikleri verilmiştir. Buna göre A kabından 70 gram, B kabından 30 gram alınarak yeni karışımın yüzdesi kaç olur? Şimdi arkadaşlar <coughs> burada ne var? 40 gram su kullanmışız. 60 gram şeker. Buradaki grafiğimize göre. Yani biz şeker yüzdesini istiyor. 60 bölü 100. Doğru mu? Ne kadar kullanacakmışız A'dan? 70 gram. Tamam. Diğerini okuyalım şimdi. 70 gram şeker var. Bak burada sadece ters vermiş yanıltmak amacıyla dikkat edelim. 70 gram şekerle 30 gram su kullanmış. Bundan ne kadar alacağız? 30 gram. Yani 30 çarpı bununki de 70 bölü toplam 70 artı 30'dan 70 bölü 100 olmadı mı? Onu da kurduk. Karışım toplam miktar ne kadar oldu? Birinden 70, birinden 30 aldığımız için 100 gram karışım oldu. X bölü 100. Yeni karışım yüzdesini soruyor. Evet arkadaşlar, sıfırları sadeleştirelim. 7 kere 6 42. 70'in sıfırları gitti. 30 ile 10'un sıfırı gitti. 21 eşittir.
X. 42 artı 21'den 63 oldu. X eşittir 63. Yani %63 olacaktır. Bir başka örneğimiz, alkol oranı %40 olan 200 gram homojen alkol su karışımının 1/4'ü alınarak yerine alınan miktar kadar alkol ilave ediliyor. 200 gram varmış. %40'lık bir karışım. Bunun 1/4'ünü alıyoruz. Yani 200'ün 1/4'ü nedir? 50 mi yaptı? Önce onu bir alalım. Eksi 50 çarpı 40 bölü 100. 50 gramını aldık. Yerine alınan miktar kadar alkol kullandık. Alkolün %100 alkol demiştik. Ne oldu? Bir ağırlıkta değişen bir şey yok. Yine 200. 50'sini aldık, 50'sini koyduk. Yüzdesini soruyor bize. Tamam. Şimdi sıfırları yok edelim. 2 kere 40'tan 80. Sıfırlar yine aynı şekilde yok oldu. 20. Yüzler birbirini götürdü. 50. Bunu da sadeleştirirsek 2x oldu. 80'den 20'yi çıkarttım 60. 50 ile topladım 110. Eşittir 2x ise x eşittir 55. Yani %55 alkol oranı oluşmuş oldu. Bir başka sorumuz. İki tane musluğumuz var. Bir kovayı iki muslukla dolduracağız. Birinci %20 tuzlu su akıtan A musluğu 3V hızıyla, %40 tuzlu su akıtan B musluğu 2V hızıyla doldurmaktadır. İki musluk aynı süre açık kalarak bir kovayı dolduruyor. Buna göre karışımın tuz oranı nedir? Bu sefer arkadaşlar akan hızlarını alacağız. Yani 3V çarpı %20 artı 2V hızla akıyormuş %40. Ne oluştu? 5V mi oluştu? Yani akan miktar 5V hızıyla akmış oldu. Neyi soruyor? Yeni tuz oranını soruyor. X bölü 100. Ne yapalım? Yüzleri bir yok edelim. 3V çarpı 20 2V çarpı 40 eşittir 5 çarpı V çarpı X. V'leri de yok edelim ki kafamız karıştırmasın. Ne oldu? 60 artı 80 eşittir 5x ise 140 eşittir 5x. Her iki tarafı 5'e bölersem x ne oldu? %28. Yani yeni karışımın tuz oranı %28 çıktı. Bir başka örneğimiz. Bir kahve makinesinde kahve ve süt akıtan iki musluk vardır. Bir saniyede kahve musluğundan akan miktar süt musluğundan akan miktarın 5 katıdır. Kahve süt akıyormuş. Yani sütün 5 katı akıyorsa süt x aktığı zaman kahve ne olacak? 5x miktarda akacak. Betül bardağına kahve musluğundan 3 saniye kahve, süt musluğundan 5 saniye süt doldurduğunda 3 saniye kahve akıttık. 5 saniyede süt akıttık. Tamam mıyız arkadaşlar? Bitti. Bu kadar. 15x Artı 5x ne oldu? 20x. Neyi soruyor bize? Sütlü kahvenin süt oranını soruyor. Yani 5x yok muydu? 5x bölü 20x çarpı 100 diyelim. Ne oldu arkadaşlar? 5 defa, yani %20 oranın, pardon, %25 oranında gerçekleşmiş oldu. Bu kadar. Bir başka sorumuz. %26 tuz, 6 kilogram tuzlu su. Okuyalım bakalım. A kabında ağırlıkça %26 tuz içeren 6 kilogram, B kabında ise ağırlıkça %34 tuz içeren 3 kilogram tuzlu su çözeltisinin bulunmaktadır. A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak karıştırılıyor. A'da ne kadar vardı? 6 litre vardı. Yarısı 3 litre. 3 litreyi nereye aldık? Buraya aktardık. Burada da 3 litre yok mu arkadaşlar? Evet. Ne demiştik? Aynı miktarda olursa yüzdelerini toplayıp 2'ye bölmüyor muyduk? Evet. 26 var burada. 34 de orada var. 26 artı 34'ten 60 bölü 2'den 30 çıktı. Tamam. Devam ediyor mu? B alınarak karıştırılıyor. Tamam. B'de oluşan çözeltinin yarısı A'ya alınarak karıştırılıyor. B'de ne kadar çözelti oldu? 3 vardı. 3 de buradan geldi. 6 kilogram çözelti var. Evet. Buna göre A'daki son durum. 6 kilogram çözeltiyi ne bulduk? %30 bulduk. Yarısını aldığımız zaman 30 artı burada 26 vardı. Bölü 2. Ne oldu? 56 bölü 2'den %28 tekrar oluştu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bir diğer örneğimiz. Saf altın 24 ayardır. 24 gram 20 ayar altınla bir miktar 16 ayar altın karıştırılarak eritiliyor. Elde edilen altın 19 ayar olduğuna göre kaç gram 16 ayarlık altın eritilmiştir? Burada sadece dikkat edeceğimiz şu arkadaşlar. 20 ne kadar? 24 gram 20 ayar, yani 20 bölü saf altın 24 ayardı ya, 100 yerine 20 bölü 24 yazdık. Artı 16 ayar altın ne kadar? Bir miktar, yani x çarpı 16 bölü 24 eşittir. Elde edilen ne oldu? 24 artı x çarpı 19 ayar oluşmuş karışımımız 19 bölü 24 oldu. Ne yapalım? İşlem kolaylığı olsun diye şu 24'leri bir aradan çıkartalım. Ne kaldı? 24 çarpı 20 16x, 19'u içeriye dağıttık. 24 çarpı 19 artı 19x. Burası ne yapıyor arkadaşlar? 480. Burası ne yaptı?
456. Taraf tarafa çekelim. 19x eksi 16x 480 eksi 456 ise 24 eşittir 3x, x eşittir 8. Ne kadar kullanmışız arkadaşlar? 8 gram altından kullanmışız. Gelelim diğer soruya. Alkol oranları sırasıyla %20 ve %36 olan iki farklı alkol su karışımı karıştırılarak 500 gram alkol su karışımı elde ediliyor. 160 gramı alkol ise %20'lik karışımdan kaç gram kullanılmıştır? Arkadaşlar karışımın 500 gramlık karışımın 160 gramı alkol ise bunun bir yüzdesini bulalım. 500 gramın x bölü 100'ü neymiş? 160'mış. Sadeleştirirsek 5x eşittir 160, x eşittir 32. Yani oluşan karışımın %32'si alkolmüş. Bize neyi soruyor? %20'likten ne kadar kullandık? X gram kullandık. %20'si neydi? Alkol oranıydı. Artı toplamda 500 gram var. 500 eksi x çarpı %36. Neye eşittir? Gramaj belli. 500. Diğerinde ne bulduk? %32 mi bulduk yüzdesini? Buraya kadar. Şimdi ne yapalım? Yüzleri bir yok edelim. Yüzler gitti. Ne kaldı? 20x artı 500 eksi x çarpı 36 eşittir 500 çarpı 32. Sıfır olsaydı kolayca hallediyorduk. Ama burada sıfır yok. Neyle sadeleştirebiliriz? Büyük sayılarla uğraşmamak adına sadeleştiriyoruz. Hepsini 4'ün katı. 8 defa, 9 defa ve 5 defa. Ne o kaldı? 5x artı 4500 eksi 9x eşittir 4000. 5x 9x daha eksi 4x buraya artı olarak geçti. 4x 4500 eksi 4000. Şuraya bir sıfır daha koyalım. 500 eşittir 4x ise x eşittir 125. Bu kadar. 125 gram karışımdan kullanmışız. Gelelim bir diğer örneğe. <coughs> Ne diyor? Farklı iki süt deposundan birincisinden 50, ikincisinden 10 litre sütlü su karışımı alınarak karıştırıldığında su oranı %35 olan bir karışım. Birincisinden 30 litre, ikincisinden 60 litre sütlü su karışımı alınıp karıştırıldığında ise su oranı %50 olan bir karışım elde ediliyor. Buna göre birinci depodaki süt oranı yüzde kaçtır? O iki tane farklı denklem kurmamız lazım şimdi. Buna göre hareket edeceğiz. Yani birincisine x diyelim. Birinci depo x olsun. İkinci depo y oldu.
Şimdi arkadaşlar birincisinden 50 litre, yani 50 çarpı x bölü 100 artı ikincisinden 10 litre aldık. 10 çarpı 100 bölü y bölü 100 eşittir. Ne kadar oluştu? 60 litre. Su oranı %35 olduğuna göre biz neyi istiyoruz? Biz neyi bulacağız? Süt oranı. Süt oranından yola çıkmamız lazım. %35'i su ise %65'i süttür. Bunu kurduk. Yok edelim sıfırları. Hatta şuradan da birer tane alalım. Ne kaldı? 5x artı y 6 çarpı 65'ten 390. Gelelim diğerine. Ne var arkadaşlar? 30 litre ikincisinden, pardon 30 litre birincisinden 30 çarpı x bölü 100 artı 60 çarpı y bölü 100 karıştırıldı. 90 litre oluştu. %50 su oranı %50 ise %50 de süt oranı vardır. Yine sıfırları yok edelim. 30x artı 60y artı 90 çarpı 50. Sadeleştirebileceğimiz ne var? 30 da sadeleştiririz. 2 defa. Burası da 3 defa. Yani x artı 2y eşittir 150. Yazalım. X artı 2y eşittir 150'yi yazdık. Şimdi ne yapmamız lazım? Bize birinci depodakini sorduğundan dolayı ne yapalım? Şeyi yok edelim. Y'leri yok edelim. Nasıl yok edebiliriz? Şurayı eksi 2 ile çarparsam işimiz kolaylaşıyor. Eksi 10x eksi 2y eşittir eksi 780. X artı 2y eşittir 150 olduğuna göre alt alta topladım. Y'ler gitti. Eksi 9x eşittir eksi 630. Her iki tarafı eksi 9'a bölersem x eşittir 70. Yani birincisindeki süt oranı neymiş arkadaşlar? %70 oluyormuş. Karışım problemleri bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.